Dünkü kalan videolar bunlar. Aa, Near Dead var. Üf.
Oh shit, I wouldn't go down through.
Dur şunu izleyelim, bu sarar. Kasmaz lan, niye kassın?
Oh shit, I wouldn't go down through. No, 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 no.
Ne yapıyorlar abi gene? Kayarsın aptal.
Can you fuck? Bro, quit playing, bro. You're being stupid as fuck.
Tam bir aptalmış bu arada.
Обнаружен маломощный радар. Контроль разметки.
O ne, o, o ne diyor testi?
Ограничение
Boş testler de yapabiliriz o inerken.
скорости шестьдесят километров в час.
O siktir.
Маломощный радар. Контроль разметки. Ограничение скорости шестьдесят километров в час.
Oğlum. Allah kurtarmış.
Hi there everyone and welcome back to Fail for Walk in the Office.
Ya kardeşim hayatınız reklam oldu ya.
So and converter.
Hayatınız reklam oldu ya.
What the heck?
Korkmayın. Kemal diss attı. Doğrudur kardeşim. Az siktir, boğuluyormuş lan adam. Abi yüzündeki korkuya bak ya. Çok korkutucu bir şey bu arada boğulmak ya. Kadın kadın. Geçmiş olsun.
Aptal paraşüt. Bu ölümle burun buruna falan değil mi? Ölmüş adam. Dayı sen ne yapıyorsun orada ya?
We're going sixty miles an hour. This A B F truck has a person on the hood, and he's trying to
Bir göt görmeyelim lan.
shake him off.
Kamyon niye durmuyor acaba? Koyayım.
Дом напротив.
Çocuğum.
Понятно, что про женщин надо говорить. Так что не только в избу горящую. Без страховки, просто держится одной рукой и моет. Еще так
O bez falan düşürüyor kadın ya.
тщательно очень моет. Не привязалась, ничего, нормально все.
Arkadan diyor ki bunlar diyor deli diyor. Bunlar temizlik yapmak için diyor. Temizlik hastası bunlar diyor. Görüyor musunuz diyor.
Ужас.
onuncu kattan diyor. Çıkmış balkonda dış cepheyi siliyor diyor.
Вот так вот.
Ah canım benim. Kız uluslararası suya çıkmış oğlum. Teknesiyle. Yazık oğlum ya. Ailesine korkmuştur.
Что ты, блядь, втулился кому-то в жопу, блядь?
Они все хуярят на заднем колесе.
Okay, I don't care. I don't care. Хоть, блядь, на голове пускай едут.
А мне интересно посмотреть, как они на заднем колесе едут. Черт его. Блядь. Пипец.
Мне, блин, страшно смотреть.
I know. Look how many of them.
Я не видишь всех, все машины это самое.
Езжай, их потом ну, ну, ну нахер.
All them, блядь. О, черти, блядь.
Блядь, только не наеби их, я тебя умоляю.
Seriously.
Дебил.
Ох, ебать.
Блядь.
Ulan motor alsam mı acaba? E tıkladım seksene, niye gelmiyorsun ki? sekseni izledik mi acaba? Dur bakayım şu aynen kopyalanma buraya. Çok eğlencelidir ama ya. Fail Force One. Oğlum bir insan kulak arkasına niye kamera koyar ya? Mustang kullanıyor ha. Bu uyumak değil. Bu uyumak değil. Bir şey oldu ya, kalp krizi geçirdi ya bayıldı. Böyle uyumazsın oğlum. Kendine geldi. Oğlum. Herif büyük direği atlattı. Otobana çıkmayı atlattı. Kendi başına araba sürdü ya. Dur dur dur. Ananı sikeyim. En korktuğum şey. Ya timsah çıkar ya yılan çıkar buradan. Çok güzel ama mekan be. Geliyor geliyor, soldan geliyor bak. Soldan geliyor.
Oğlum kaç tane ne adamın kalbi durdu lan. Unkale hoş geldin. Bak al kaçma moduna geçti şimdi.
Вот, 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 вот про что я и говорил, блядь.
Я заснял.
Он да... Блядь.
Asiktir.
Почему я это говорил?
Oy. Oğlum Allah'tan düzlük arazi varmış yani. Gidiyor lan ormana doğru. Yo, yavaşladı yavaşladı.
Got humans there on the ground. Safe, everyone's safe.
Çıktı, <laughs> çıktı yola devam ediyor. Aa, arka şey açılmış. Arka kapak patlamış. Fırlamış yani. Abi ya da kanat mı kır bir şey kırılmış orada.
Right, can I have a phone? Phone, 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 phone.
Abo.
We're alive, I guess.
Let me just call the police.
Kapı fırlıyor arkadaki şeye, kanada.
Adamdaki kıllığı gördünüz mü yalnız? Uçakla da uçarım. İnerim, parkta ederim. Ondan sonra bir güzel Instagram'a da foto atarım. Bence geri doğru uçacak.
Oh my god.
Bence bu sahte fake bu ya. Hareketler hiç realistik gelmedi. Ne diyorsunuz?
Dude, that otter is in trouble, man.
Ne oldu? Bu kim? Chat gitti benim.
Dude, that otter is in trouble, man. Oh my gosh, he's coming right at us. Holy cow.
Tamam, bu bir balina.
Oh my gosh, he's coming right to the front of the boat. Oh, dude, that poor otter wants to get the heck out of the water.
Oradaki ne? Fok mu o? Ne o ya? E, o kadar hızlı yüzebildiğine göre.
Oh my gosh. Oh, this poor dude.
Fok balığıdır o.
Are you kidding me?
Yazık lan.
Come on up, bud. Oh my gosh. Oh my gosh.
<laughs> Nasıl bakıyor etrafına?
Yeah, he's he's like right here. Hey, buddy.
Ayakları görüyor musun?
Let's go! Oh shit! Are you okay?
Yemin, yemin ediyorum var ya, diken üstünde yaşıyoruz ha.